Scheme of all the things that you would change, but it was just a dream. Here we are.
Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyordu çünkü on beş tatildeydim. Video yükleyecek kadar internetim yoktu. Telefonumun interneti de video yüklemeye yetmez zaten. Ee, neyse. Ee, bugün ne yapacağız? Avengers Academy oyununu e, bir bölümünü çekeceğim. Sadece bu arada aniden kapatırsam anlayın ki babam gelmiştir. Şu an gizlice aldım tableti. Ee, neyse neden söyledim ki abi ne ya. Of. Neyse. Durun, arka plan müziği açmayı unuttum. Tamam. Ee, birazcık kötü olsa da bir şeyler açtım artık artık. Yani sadece intro için kullanıyorum. Ee, aslısız. Burada oyunun konusu Avengers'ları biliyorsunuzdur. Abi biraz şarkı hoşuma gitti. <laughs> Ee, yani yenilmezleri bildiğiniz ee, bir akademide eğitiyorsunuz. Küçükler şu anda, yani genç haldeler. Ee, büyüyorlar yavaş yavaş. Seviye atlattıkça büyüyorlar. Şunları at abi. Bu tamam, bu da tamam. Bunun nesi kötü abi? Selfie çek diyor. Let's take a selfie. Neden kasıyor şu an bilmiyorum. Normalde kasmıyordu. Ne diyor? Biraz hava alacakmış bu arkadaşımız. Şu Loki ne yapacak abi? Mischief planı diyor. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Bayağı uzun sürecekmiş ama. Allah'tan şunu kapatamıyorum abi ya. Evet, bekliyoruz sanırım. Biz beklerken size de müzik açayım arkadaşlar şöyle.
Baby Brown, Ransom John.
Şunlar ne ya?
Let go. We, we are back in this bitch, B E repertoire. Holla back to my clique, I'm a rap superstar. Click, click in your face. Boom, everywhere we are. And we know what we do, what we do is heavy mob. I talk about a B E record star, so my gang bang bros.
Neyse birazcık rap falan dinledikten sonra
Like to welcome to my yard. Touchdown for my bitches. Pink camouflage, military soldiers in the big Hummer cars.
ee, o bayağı textbook textbook çıktı abi, bir şeyler oldu.
I'm sitting in the club to chill, look around. I smell beer,
Evet, şu anda Akademi Secret şey yapacağız, toplayacağız ve biraz da e, para toplamamız gerekecek. Para mı veriyoruz? Tövbe ya. Bu bize para veriyor mu yalnız? Akademi Oriental Poison. Tamam, bir şey olmamış şuna. Evet, şunları da tamamlayalım. Heh, şunu tamamlayabiliriz.
No G T money, but a platinum hit. Wait for an exclusive major deal. Holla to my dogs and I got a tight yeah. You chill with a kid who be
Bu birazcık uzun sürebilir. Bu kısa süren bir şeydi inşallah. beş dakika. Baz ne demek abi?
Everybody call me Platinum King. I'm a giant, I'm bigger than a golden range. Call me so cool. I'm the reason why your truck getting banged. I do my right way, look at the front.
Ee, şarkıyı biraz kasayım.
Fuck you, Jay. Money, bitches in
Bence fazla geliyordu sesi ama. Geliyordur daha doğrusu. İnşallah.
Oriental
Ya of, Akademi Secret çıkmadı hiç ya. Oo. dört level akademimiz oldu. Textbook, textbook, yes be. Para da verdi abi, çok iyi, bunu aldık biz. Çok iyi. Çok güzel. Ben Black Widow'u çok seviyorum. Normalde çok ciddi biri. Burada pek öyle gözükmüyor sanırım ama. Abi yüz liram gitti yani. Bayağı güçlü biri bir de. Ee, kızlar konuşsun, boş verin, takmayın aslas. Ee, şu ne diyor bize? Maskot mu?
Oriental Poison. Baby Brown. Ransom John production. You know what it is.
Evet, akademim hangisiymiş?
Are you ready, ladies?
Ee, bir sürü seçenek kuruldu. Ee, The Warriors falan diyor. Ben bunlardan seçeceğim. Kahramanlar, ultimate'ler, kalkanlar.
Ee, legendler, ustalar pardon. Ee, abi hangisini seçeceğim? Ee, The Heroes'a verdim. Bunlar ne abi? Olur. Google artı hastası. Öyle yazıyor muydu bilmiyorum ama attım bir şey. Spider Woman derken abi şu ne? Bayağı ilginç bir şeymiş. Spider Woman ne lan? Spider-Man zaten başımıza yeterince dert açabilir. Bu kötü değil miydi abi? Kahramanların yeni rankları açılacak. Falcon ne abi? Neyse, merak ettiğimiz şeyleri sonra şey yaparız. Merak ettiğimiz şeyleri şeyle şey yapmak. Ee, şurada yeni şeyler gelmiş. Traktör falan gelmiş. Ne oluyor abi? Neyse. O bayağı bir şeyler çıktı da param yok ya. Para verin bana. Ben fakirim aslında. <laughs> Dekor. Bayağı şeyler var. Neyse, gereksiz. Hmm, ben şunları tamamlayayım. Para veriyorlar az çok. Hack the system. Hacker. üç dakikada hacker yiyor. Bak, hackerlık yapıyor aslında. Uuu. Kulu ne ya? Şu ne yapıyor? Of, sıkıldım abi. Oo. Bu görüş açısını bilmiyordum. Avengers gemisi. Avengers gemisi.
How does everyone feel about me making an army?
Don't forget to subscribe, hit the like button, share the videos with your friends, and above all,
Abi ya. Bu, bu görüşü vallahi bilmiyordum. Şurada yanan elametli şeyler var. Burada ne oluyor abi? Elametli şeyleri oha Hulk. Elametli Hulk'ı görüyorsunuz burada. Bu ne lan? Gamma e, şeyi varmış. E, radyasyonu varmış. Radyasyon olmuş. Bu ne? Asgard'ların şeyiymiş. Ee, bölgesiymiş. Asgard'ın ne olduğunu bilmeyenler varsa söyleyeyim. Ee, Hulk var ya, pardon Hulk değil lan o. Neydi abi onun adı? Çekiçli. Thor ha. Tamam. Ee, Thor. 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 Neyse alalım. Ha, Thor'un e, ülkesi. Ne? Pis psikoloji çalış. O ne lan? Sistemi hackle abi. Hackerlık yap. Hi. Tövbe. Yok artık. Sen selfie çek en iyisi. Abi sevgili olayı falan eklenecekmiş. Öyle diyor. üç dakika sonra bunu yaparım abi, yok ya. Ne yapacaktım ben? Bu hala çalışıyor. Bu bir bitiremedi. Ya bu arada bunu seri halinde çekmeyeceğim. Çok uzun süreceği için. Ee, bu videoyu da izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada şu anda YouTube hesabım doğrulanma aşamasında. Ee, doğrulamayı başarırsam eğer çok güzel şeyler olacak. Ne olacak? on beş dakikadan fazla e, video atabileceğim. Ben sadece bunu biliyorum. İnşallah daha fazla yararı vardır yani sonradan öğrenirim. Ee, neyse bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.